Dünya değişiyor, türler göç ediyor ama bazı türler geçmişe sıkı sıkıya tutunuyor. Bugün inceleyeceğimiz tür Tofaşius Dominus, halk arasında Tofaşçılar. Tofaşçılık bir araba değil, bir kimlik, bir kabile, bir ritüel, bir yaşam biçimidir. Bu canlılar küçük yapıları fakat büyük kalpleriyle şehir ekosisteminde özel bir yer tutar. Sakin ve dengesiz bir türdür. Kabile sistemiyle çalışır. Onlar için Tofaş kullanmak değil, Tofaşçı olmak önemlidir. Değil, Tofaşçı olmak önemlidir. Yavaşlamak için frene hamle yaptığında üstüne daha da hızlanan bu dünyada eşi benzeri olmayan ölüm makinası, tabi bu türde kendince korumaları olacak şekilde evrilmiştir. Normal şartlarda evrilen araçlarda olan emniyet kemeri, Tofaşlarda sürücünün canına kastetmekle görevlidir. Eğer bir Tofaş içinde kaza ile karşı karşıya kalırsanız, ön camdan fırlayıp yaşama şansınızı yüzde altmış arttırabilirsiniz. Her Tofaşçının bir sonraki kademeye geçebilmesi için önemli olan zaman dilimlerinden biri olan gece, asıl avlanma zamanları. Kendi habitatları dışında normal bir şeylermiş gibi davranırlar. Tabi ellerinden geldiğince. Karşı cinsi spotladıkları anda çiftleşme çağrılarına başlarlar. Hatta bu çağrılara destek olan Tofaş gerektiğinde kendi etrafında dönmeye başlar. Kullanıcı isterse ya da istemese bile. Türün bazı gelenekleri garip ve bir o kadar da tehlikelidir. Şu an gördüğünüz gelenek asker uğurlaması ve konvoydur. Her zaman bu etkinliklerde başı çekmeleri gerektiği varsayılır. Eğer boşluk görüp de lider olmaya çalışırsanız, şu anda görmüş olduğunuz klipte bir asker uğurlamasında bir tofaşçının başa geçmek adına uyguladığı dominantlık gösterisini görün. Aman tanrım, şu hareketlere bakın. Adeta doğayla iç içe. Etrafında onun yetkisini sorgulayan kimse olmadığını fark eden Tofaşçı yandakçılarını çağırıyor. İşte şimdi bu etkinlik başlayabilir. Şunlara da bakın. Bunlar bir gün büyüyüp kendi kabuklarını yani tofaşlarını elde edecekler. Nasıl da çırpınıyorlar. Bir sonraki erkekliğe geçiş aşamalarının ilk aşamalarını tamamlayan bu küçükler şimdi konvoya katılacak. Tofaşçılar için durum, etkinlik ne olursa olsun her an üzerlerinde kefen varmışçasına otobanlığa giriş yaparlar. Bu içgüdünün yanı sıra ulan ölsek de şahinimizle ölürüz diye nidalar atarlar. Ülkemizin kara, hava, deniz yollarında Geçiş üstünlükleri vardır. Aksini iddia edenlere karşı fizik kurallarını hiçe sayma eğilimindelerdirler. Gördüğünüz üzere tipik bir meydan okumanın sonucunu son anda kaçırmışız. Lakin görmüş olduğumuz kadarıyla bu bir Tofaş üstadının en ufak abartmadan verdiği bir tepki. Meydan okuyan rahmetliye de toprağı bol olsun diyelim. Gerçekten de acımasız bir dünya. Hatta bu tarz şeyler için bir efsane vardır gençler arasında. Otobanlıkta daha kapsamlı avcılar Tofaşçıları görünce yavaşlarlar. Çünkü eğer Tofaşçıları geçerlerse Tofaşçılar sinir krizine geçirip birden şarampole gidebilirlermiş. Tofaş kabilesinin en değer verdiği şeyler arasında araba arkası yazıları ve modifiye kültürü vardır. Onlar için bir ganimettir. En atarlı ve en acayip yazıya sahip olan Tofaş üstadı ilan edilir. Ömürleri yazıları kadar olsa da tabii unutmamamız gereken bir şey daha var. Modifikasyon kültürü. Bu kültür sizin kabilenizin içindeki duruşunuzu, yetkinizi ve kendinizi belirtme çabanızı gösterir. Bazen sadece hızlanmak, bazen sadece gözdağı vermek adına yapılan bu modifikasyonlar doğanın eşsiz görsellerinden biridir. Hatta o kadar farklı şeyler görebilirsiniz ki bunlar sadece bir renge fazladan boyamak gibi şeyler değil. Kalaşnikov Tofaş adlı şaheserlerde bulunabilir. Eğer daha önce bir Tofaşçı ile mücadele etmek zorunda kaldıysanız P T S D'nizin tetiklenmemesi için birkaç dakika ileriye sarabilirsiniz. Her aracın farklı bir tepkisi vardır doğada. Ancak eğer bir Tofaş'la karşı karşıya kaldıysanız onun bir evrilme sebebini ve hala nasıl sokaklarda gezdiğini öğreneceksiniz. Her bir parçası çıkıp silah olarak kullanılabilen bu evrim harikası şoförleri kadar güçlüdür. Acil bir durumda Tofaşçılar göz bebeği olan Tofaş'ının her bir parçasını silah olarak kullanabilirler. Eğer böyle bir durumda karşılaşırsanız oradan uzaklaşın. Egzoz borusuna da dikkat edin. Hangi etkinlik olursa olsun, hangi kabile düzenlerse düzenlesin, her drift etkinliğinde başı çekmek zorundalardır. Bu bir güç ve gözdağı gösterisidir.
Ve şimdi tartışmanın vakti geldi. O zaman hadi puanlayalım. Benim Tofaş için trafik tehlikem on üzerinden yedi buçuk Haluk. Gösteriş on üzerinden dokuz Haluk. Paranormal iddialar on üzerinden yirmi Haluk. Sosyalleşme on üzerinden on. Güç dayanıklılık on üzerinden eksi iki Haluk. Sevimli ama tehlikeli, bir o kadar da nostaljik olan bu tür yine de kontrol gerektiren bir tür. Sevgiler, saygılar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben sunucunuz. Bir sonraki bölümde tutuklanmazsak tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.